Merhaba, dokuz Nisan iki bin yirmi dört Antalya programıyla karşı karşıyayız. Altılı Bul nokta com ailesi olarak hepinize bol şans diliyorum. Yazdığınız gibi gelsin, yazdığınız ganyan olsun. Hayır, sağlığınız daim olsun, bayramınız bereketli olsun inşallah. Antalya sekiz yarışlı programda şartlı üç yarışla başlayan program iki bin metre sentetik birinci koşuda beş numara Treyos'a Real Mertcan Çelik'le start alıyor. üç numara Danger Zone Uğur Temur'la, bir numara Daywalker. Burada üç tane at tutuyoruz. beş, bir, üç. İkinci koşu şartlı beş, iki bin metre kum. dört yaş Araplara istinaden koşulacak koşuda. Baktığımızda beş numara Eski Toprak ilk atım, iki numara Mustafa Usta, üç numara Munzur. Bu atların dışına çıkacağını sanmıyorum. Altının ilk ayağa geldiğimizde, baktığımızda handikap on yedi iki bin iki yüz dört yaş yukarı Araplar. Burada bir numara Ciğerdelen çok takip atımdır. Beni şaşırtıyor koşmalarına, hareketlerine, tavırlarına göre. on numara Yahya Beygül, on bir numara Hüredam, yedi numara Sarraftay, beş numara Saad'ın Kasırgası, altı numara Kızıl Gezegen, sekiz numara Son Emir. Benim tuttuğum atlar. Bunların dışına çıkacağını sanmıyorum. Az hata yapan, yerini tutan bence kazanacak. Bunu istinaden e, başka at yazmak bana çok kupon şişirmekten başka bir şey yaramayacağını sanıyorum. dört yaşlı Araplar Maiden bin yedi yüz sentetik koşuda. altı numara Arya Mavi, dört numara Saad'ın Kızı, beş numara Kökitay. Bence bu ayak için yeterli. bin üç yüz metre handikap on beş dişilere mahsus üç yaşlı İngilizlerde bin üç yüz metre. İlk yarışını şampiyon at gibi kazanan üç numara La Gasolina Ayhan Kurşun'la Kadayıfçıoğlu arasına ait dişi atımız. Ayakları düz bassın. Yine bugün tekrar sahalarda kendini gösterecek tekimdir. Alternatifsiz, alternatif siz tekimdir. Kısa vade sekiz bin yedi yüz sentetik dört yaş yukarı İngilizler.
Ekse, ekse, iki numara Ekstra, Ekstraksiyon, bir de söyleyebilsem bu İngilizlere neden böyle isimler koyarlar anlamıyorum. dört numara Mamma Forever, üç numara Blood Sea Rover, bir numara Captain Fantastic. Burası için yeterli. dört, bir, üç, iki. dört yukarı İngilizler handikap on beş iki metre kum. yedi numara Anator Place, Akın Sözen'le birinci atım. altı numara Kelpie, çok bombada bekliyorum. Aldığımız, baktığımız gibi at biraz problem yaşasa da düzgün çıkarsa, düzgün yer tutarsa çok güzel ganyanla geleceğine inanıyorum. dokuz numara Winter Sunshine, Gökhan Yıldız'la üçüncü tercih atım. on numara Spanish Fly. Bu atı da boş kilosuyla dikkat edelim. Kendi çalıştırmış, galopları güzel, kilosu güzel, her şeyi güzel atın. Son ayağa geldiğimizde bin üç yüz kum şartlı üçte Araplara, dört yaş yukarı Araplara mahsus yarışta. altı numara Önder, dört numara Gerçekçioğlu, beş numara Şık Gece, dokuz numara Arifcan, on numara Şimşek İzi, bir numara Gürobası, üç numara Dağ Avcısı, iki numara Cihan Veler, yedi numara Süper Güç. Burası için yeterli. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar.